İnsan kelimesi lügat olarak nisyan, unutan, unutmaktan geliyor. Unutan bir varlık insan. Bir de ünsten geliyor, ünsiyetten geliyor. Demek ki insanın en çok unuttuğu Rabbini unutuyor. Yani Rabbini unuttuğu için günah işliyor. Yani Rab eğer unutulmazsa günah işlenmez. Hiçbir kimse Ya Rabbi diyerek, Allah'ı zikrederek, Allah'ı anarken, duygulu bir Kur'an-ı Kerim okurken, duygulu bir Allah için bir hizmet esnasında bir yüreği incitemez, bir kalbi kıramaz. Ağzından bir yanlış söz çıkmaz. Ancak Allah unutulduğu zaman bir takım haksızlıklar olur. Bir de ünsiyetten gelir. Kalpte irade yok. Gözde irade var. Açarız kapatırız. Kolumuzda irade var. Kaldırırız indiririz. Fakat kalpte irade yok. Yani kalp nerede bulunursa, kiminle beraber bulunursa o bulunduğu yerin, mekanın, kişinin şekline, biçimine, ahengine, şekline girer. Yani bardak içinde donan su gibi. O bakımdan ünsiyetlerimiz de çok mühim. Cenab-ı Hak'la ünsiyet olduğu zaman Cenab-ı Hakk'a yakın bir kul haline insan geliyor. Nefsani arzulara kalp meylettiği zaman onların şekline bürünüyor ve Cenab-ı Hak'tan uzaklaşıyor. Ve Rabbimiz insanın içindeki bu kavgayı belirtiyor. Felhema fucuraha ve takvaha. İnsanın iç dünyası bu kavgaların içinde. Hazreti Mevlana Kuddüsû sen diyor Musa'yı diyor ve Firavun'u dışarıda arama diyor. Firavun da ve Musa sendedir diyor. Gayret et ki diyor, içindeki Musa Firavun'a galip gelsin diyor. Vücudunu da diyor yağlı ballı şeylerden çok besleyeceğine ruhuna gıda ver ki ruhunla sonsuzların seyyahı hale geleceksin.